24 Aralık 2024. 2024'ün artık son günleri. Türkiye'nin alanında en iyi kurumu, en tecrübeli, en çalışkan, en verimli kurumu Koca Kafa. Koca Kafa EKPSS, Koca Kafa Uzaktan Eğitim Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Evet. 24 Aralık Salı. Bugün saat 16'da YouTube kanalımız Koca Kafa'da EKPSS atamaları ile ilgili, EKPSS ile ilgili en son ne durumdayız? Atamalar, kadro sayıları nasıl şekillenecek? Onlarla ilgili canlı yayında sizlerle beraber duyduklarımızı, tahmin ettiklerimizi, hissettiklerimizi, sağda solda konuşulan bilgileri canlı yayında paylaşacağız. 24 Aralık 2024 saat 16 YouTube kanalımız Koca Kafa EKPSS YouTube Koca Kafa'da görüşmek üzere diyoruz. Son olarak tekrar hatırlatıyoruz. Bizim dışımızdaki tüm yayınlar kitap çıkarırken EKPSS 2024 tüm adaylar konu anlatım, bir de bu kitabın soru bankasını çıkarıyorlar. Yani EKPSS'de zihinsel lise, işitme lise, genel görme işitme lise, görme lise, bunların aynı anda ön lisansları, bunların aynı anda lisansları olmak üzere 9 farklı seviyedeki insanlara tek bir kitap çıkarıp tüm adaylar için EKPSS dendiği an bu işte bir terslik vardır. Yayın evleri yapabiliyorlarsa bizim gibi 9 farklı seviyede konu anlatım kitabı, soru bankaları ve deneme sınavları çıkarsınlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.